Binlerce kişi hep birlikte gitar çaldı, rekor denemesi yaptı. Görüntüler Polonya'nın Wrocław kentindeki Amerikalı ünlü rock yıldız Jimi Hendrix anısına düzenlenen Teşekkürler Jimi Festivali'nden. Amatör, profesyonel, kadın erkek binlerce müzik sevdalısı bir araya geldi, danslar etti. Organizatörler umutluydu.
W dwa tysiące trzecim roku pierwsza edycja rekordu, mieliśmy tu na rynku pięćset osiemdziesiąt osiem gitar i ja nigdy się nie spodziewałem, że może być kilka tysięcy.
Biz bu denemeyi ilk yaptığımız iki bin üç yılında beş yüz seksen sekiz kişi topladık. Bunun binlerce olabileceğini o zaman tahmin etmemiştim. İki yıl sonra bin dokuz yüz elli bir kişi geldi.
Natomiast dwa lata temu mieliśmy tysiąc dziewięćset jeden gitar i to był najwyższy, najwyższy wynik na świecie.
Sonra Amerikalılar rekoru iki bin elli ikiye çıkararak bizi geçti. Biz de geçen yıl altı bin üç yüz kırk altı gitaristi bir araya getirdik.
Amerykanie nas pobili wynikiem dwa tysiące pięćdziesiąt dwie gitary, a myśmy rok temu tutaj na rynku we Wrocławiu zebrali sześć tysięcy.
Çok büyük bir kalabalık oldu.
Amaç geçen yıl kırılan toplu gitar çalma rekorunu egale etmekti ama olmadı. Geçen yıl altı bin üç yüz kırk altı kişinin hazır bulunduğu etkinlikte bu yıl sadece dört bin beş yüz gitarist vardı. Ancak etkinliğe katılanlar mutluydu.
Bence bu organizasyon harika bir fikrin sonucu. Çünkü böylece Polonya'daki bütün gitaristler bir araya geldi. Beraber çalabiliriz. Ayrıca konser de var. Eğlenebiliriz.